Bodrum'da 1970'li yıllarda Bodrum Belediyesi'nde görev yapan ve Bodrum'un yakından tanıdığı 87 yaşındaki Mehmet Sengul, geçirdiği rahatsızlık sonucu yaşamını yitirdi. 87 yaşındaki Mehmet Sengul bir süredir Bodrum Devlet Hastanesi'nde tedavi görüyordu. Babasını kaybetmenin üzüntüsünü yaşayan Mümtaz Sengul, babasının 2 yıldır tedavi gördüğünü belirterek şunları söyledi.
2 yıldır hastadı zaten. Yaşlılıktan ötürü. Organları iş oldu.
Belirli bir rahatsızlığı var mı?
Ya prostat falan olmuştu. Bu rahatsızlığı vardı.
Aslında biraz Bodrum'daki geçmişinden bahseder misin?
Bir felç geçirdi 10 senedir.
Evet.
Bodrum'un ilk su işlerinde çalışıyordu. Belediye su işlerinde.
Belediyesinde çalışıyor.
O zamanlar böyle otomatik falan değildi. Elektrikle kesildi mi sular kesilirdi. Bu hemen yemek yese bile hemen bırakırdı. Yemek yemeye giderdi motorlar çalıştırmaya. Motorların kendisi otomatik normal.
Bodrum'a hizmet verdi.
Tabii. Bu kuyular falan yoktu. Barajlar falan gelmiyordu sular. Şehir içinde karşılanıyor. Şehir içindeki kuyulardan karşılanan sular.
Hangi yıllarda çalıştı belediyede?
84'te emekli oldu.
84.
1984'te.
Başlama tarihi var mı?
Pardon 87'de emekli oldum. Ben 86'da falan emekli oldum.
70'te falan 70'li yıllarda mı çalıştı?
Tabii 70'de.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sengul için Umurça Mahallesi'ndeki Umurça Camii'nde öğle namazına mütakiben cenaze töreni düzenlendi. 87 yaşındaki Şengül'ün cenazesi kılınan cenaze namazının ardından Gümbet'teki türbe mezarlığında toprağa verildi.